Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle değişik bir sarma versiyonu yapacağım. Bunu paylaşacağım sizinle. Biliyorum uzun bir aradan sonra ilk defa yemek yayınlıyorum. Sebebini de göreceksiniz. Buyurun yapımına geçelim. Lahana sarmasının malzemelerine geçmeden önce size ufak kendimle ilgili naçizane bir bilgi vermek istiyorum. Videolarım bir süredir farkındayım, yok. Bunun sebebi de ufak bir kaza geçirmiş olmam. Parmağım kırıldı. O yüzden <laughs> videolarım gecikti. Biliyorum benden sık sık video almaya alıştınız fakat bu benim için engel teşkil etti. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Malzemelerim lahana, pirinç, baharat, kuru soğan, maydanoz, domates, kuşbaşı et kullanacağım ve salça. Yemeğimi yaparken ekstra kullandığım malzemeler hakkında da bilgi vereceğim. Lahana sarması için aldığımız lahananın şekli, boyutu çok önemli. O yüzden eğer sarma yapacaksanız mutlaka böyle yassı, şöyle elinize aldığınız zaman hafif gelen lahanaları seçmeniz gerekiyor. Şimdi lahana sarmasını ben farklı bir şekilde yapacağım için birçok videoda gördüğüm önerilerden de bahsedeceğim size. Eğer parmak şeklinde saracak olsaydım boyutlandırırdım bu şekilde ama ben öyle de yapmıyorum. Kendime göre bir tekniğim var. Öyle hiç ziyan olmuyor lahana yapraklarım. Bu arada eldiven bu kadar <laughs> olabildi. Lütfen kusura bakmayın. Şimdi ben yapraklarımı tüm istediğim için yapraklarımı ayırmaya başlayacağım. Bunun da kolay bir yöntemi var. Şuradaki büyük damarlarını şöyle biraz genişçe şekilde kesiyorum. Tamamen koparmayacağım çünkü miktarına bakacağım. Yapraklar yeterliyse fazla da bölmeyeceğim. Lahanamı ters çeviriyorum. Üstteki yaprağım şu. Takip ediyorum. Alttan Çok yıpratmadan kaldırıyorum. Bütün yapraklarımı bu şekilde, bakın üstteki yaprak bu. Arkadan kaldırarak bu şekilde yapraklarımı ayırıyorum. Bir taraftan ocağa, bir tencerenin içerisine su koydum. Isındığı zaman yapraklarımı tek tek koyup haşlayacağım. Tencereye sığdırabilmek için ayırdığım yaprakları boyutlarına göre tekrar şöyle iç içe koyarak tencerenin içerisine alacağım. Birkaç tane birkaç tane olacak şekilde haşlayıp şöyle bir soğuk suyun altında da gezdirip kenara alacağım. Lahanayı 1-2 dakika kadar kaynar suyun içerisinde bekletiyoruz. Daha fazla bekletmeyin. Çünkü çıkardıktan sonra bile pişmeye devam edecek. O yüzden lahananız paramparça olmasın. Şöyle kontrol ediyorum. Yumuşamış. Kenara alacağım. Bakın şu anda tamamen diriliğini yitirmemiş ama bir süre daha kenarda sıcak kalacağı için erken çıkardım. Kalan lahanaları da ekliyorum. Bu şekilde hepsi bittikten sonra artık iç harcımızı yapmaya başlayabiliriz. Lahanalar haşlandı. Şimdi iç harcıma geçiyorum. Tavamı ocağın üzerine aldım. Yarı pişmiş bir harç olacak. İçerisine 4 kaşık kadar sıvı yağ aldım. Şöyle yarım su bardağı kadar da diyebilirim. İçerisine minik minik doğradığım kuzu kuşbaşını ekliyorum. Burada 200 gram kadar et var. Ben burada et kullandım. Ama siz kullanmak durumunda değilsiniz. İsterseniz tamamen zeytinyağlı da yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış bir durum. Et olmaz, kıyma olur. Kıyma olmaz, tavuk eti olur. Hepsi olur. İçerisine bir adet büyük boy kuru soğanı küçük küçük doğradım. Onu ekliyorum. Soğanlar da kavrulunca içerisine 2 kaşık salça ekliyorum. Bir domates, bir biber salçası.
İçerisine 2,5 su bardağı yıkadığım pirinçleri ekliyorum. Yağ belki gözünüze fazla görünmüştür ama sizler de bilirsiniz, dolmalar yağı sever. Şu anda neredeyse az bile koymuşum gibi duruyor. İçerisine 2 adet küçük boy domates ve 2 diş sarımsaktan oluşan tabağımı da ekledim. İçerisine tuz, karabiber, pul biber ve naneden oluşan baharatlarımı da ekliyorum. İçerisine 2 su bardağı sıcak su ekleyeceğim. Ocağın altını biraz kıstım. Bardağımı tam dolduramadığım için 2 bardak olmadı. Şu haliyle 2 bardak olacak. Harcım suyunu biraz çekince maydanozlarını ekleyeceğim. Altını kapatacağım. Harcımın suyunu çekti. 2,5 su bardağı su eklemiş oldum. Şimdi de maydanozunu ekliyorum. Altını kapatıyorum. Lahana sarmamızı fırına dayanıklı böyle bir cam kapta yapacağım. Lahanaları zemine yaymak için şu kalın damarlı kısımlarını bıçakla kesiyorum. Pürüzsüz tarafı dışına gelecek şekilde, yani şu damarlarının belirgin olduğu değil, iç tarafının pürüzsüz olduğu kısımlar dışarı gelecek şekilde ikiye katlıyorum. Uzun uzun tenceremin dibine sereceğim. Şu şekilde. Lahananın kalan kısımlarındaki kenarları alacağım. Bunları da orta kısımlarında kullanacağım. O yüzden atmayacağım onları. Sadece bana ikiye katlı düz olan, uzun olan kısımlarını kullanacağım taban için.
Lahananın büyük parçalarını tabana şekil vererek yerleştirmeye çalıştım. Siz böyle yapmak zorunda değilsiniz. Büyük parçalarını güzelce yerleştirip de yapabilirsiniz. Ben biraz kendimce şekil vermeye çalıştım. Bakalım nasıl çıkacak. Şimdi hazırladığım harcı yanıma aldım. Altını kapladığım kabın içerisine harcımı yerleştiriyorum. Kenarlardan çıkan parçaları düzgün bir şekilde yerleştirmeye çalışacağım. Bir kat daha ekliyorum. Kenarlardan sarkan lahanaları artık üstüne kapatıyorum. Yerleştirmem bitti. Üzerine bir kaşık salçayı sıcak suyla açtım. İçerisine bir miktar daha sıcak su ekleyeceğim. Sıvı yağ ve tuzu da ekliyorum. Karışımı kabıma döküyorum. Kabıma bir miktar daha su ekledim. Üzerine ıslattığım yağlı kağıdı kapatıp fırına vereceğim. Yemeğim kağıtla birlikte biraz piştikten sonra üzerindeki yağlı kağıdı aldım. Biraz üzerinin kızarmasını bekledim. Şimdi de tabağımızı kapatıyoruz. Ters çeviriyoruz. Arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup beni destekleyen herkese teşekkür ederim. Umarım en kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.